Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan Seher'in ne kadar saf olduğunu anladı. Konağa sızmak için onu kullanacak. Zaten bunu önceki videolarımızda da söylemiştik. Duygu ise namlunun ucunda. Canan şeytanı ilk hamlesini yaptı ve konağa girmeye çalıştı. Yaman'ın annesine olan öfkesinden gözü döndü ve kadını yaka paça dışarı attı. Peki bu olay Seher ve Yaman ilişkisini etkileyecek mi? Seher Yaman'ın öfkesinden korkuyor. Yaman'ın gözü yine döndü. Seher'i peşinden topuklu ayakkabılarla koşturacak kadar öfkeli. Seher Yaman'a yetişiyor ve onu sakinleştirmeyi başarıyor. Ona her şeyin geçmişte kaldığını ikna ediyor. Yalnızca ikisinin bir dünyası olduğunu hatırlatıyor. Canan Seher'e saracak. Korkulan oldu. Canan Seher'in yumuşak kalbini gördü. Konağa girmenin yolunun Seher'den geçtiğini artık biliyor. Seher'in karşısına çıkacak ve ayılıp bayılacak. Seher'i çok hasta olduğunu ikna edecek. Zuhal ise aklında tilkiler dolanmaya başladı. Yaman ve Seher'in arasını bozmak için Canan'ı kullanacak. Ayrıca Ziya ve Yaman'ın araları da anneleri yüzünden açılacak. Duygu komiser namlunun ucunda. Ali birbiri ardına yaşadığı kayıplarla boğuşuyor. Sevdiklerini birer birer kaybetmenin acısını yaşıyor. Duygu her ne kadar yanında olmaya çabalasa da Ali bunu reddediyor. Ali'nin yalnız kalıp kendisini toparlamaya çalışıyor. Ali ve Yaman için Arif babanın kaybı da ağır oldu. Şimdi de Duygu'nun başı belada. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.